Sevgili yengeç burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu bir Ekim ayı diliyorum. Videomuza da başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yengeçler. Şimdi hayatım Ekim 2025'te gökyüzündeki önemli gezegen transitlerine bakacağız, tamam mı? Özellikle yükselen yengeçler etkilerini alacaklar. Biliyorsunuz astrolojide öngörülerimizi mutlaka biz yükselene göre yaparız. Ona göre dinleyin. Yani güneş burcunuz burada çok da bir anlam ifade etmiyor bu anlamda. Şimdi Batı astrolojisi ile Vedik astrolojisi çok farklı olduğu için onu başka bir videoda anlatacağım size. Biz Batı astrolojisinden yola çıkıyoruz. Bu anlamda da gezegen dizilimlerinize bir bakalım neler söylüyor yengeçler için Ekim 2025. Şimdi hayatım temel gezegen hareketlerinde Jüpiter'in sana geçişi, tamam mı? 19 Ekim'de de Jüpiter yine sana geçiyor. Bu kişisel gelişim, işte kendini ifade etme, özdeğerler ve kimlik konularında sana büyüme ve genişleme fırsatları anlamına geliyor. Bu anlamda çok güzel. İşte kendini dünyaya sunma, ilgi çekme, itibar kazanma yönünde inanılmaz derecede yengeçlerin enerjileri yüksek. Bu anlamda müthiş yengeç. Bunu çok güzel değerlendir hayatım. Şimdi Merkür, Venüs gibi iç gezegenlerdeki hareketler ve açılara bakacak olursam astroloji takvimine baktığımda çok değişik açılar var, tamam mı? Yani özellikle Merkür'ün ve Venüs'ün konumlarının iletişim, ilişkiler, duygusal ifade alanlarında çok etkin olacağı görünüyor. Jüpiter'le Şiron arasında da kare açı var. Yani Ekim'in sonlarına doğru Jüpiter'le Şiron arasında kare açı oluşacak. Bu inanç sistemlerinin kim olduğun ve geçmiş yaraların üzerinde düşünmeni sağlayacak. Bazen rahatsızlık verecek ama büyüme için çok güzel fırsatlar getirecek. Tamam mı hayatım? Şimdi senin beklentiler, etkiler ve fırsatlarına bakalım. Şimdi bu transitler hayatım senin hangi alanlarında nasıl etki yaratabilir bir bakalım. Şimdi olası etkiler ve fırsatlar kişisel kimlik özdeğer alanında Jüpiter'in burcuna girmesiyle benlik ifade etme, kendine güven artışı, işte ben neyim, ben ne olmak istiyorum sorusunu daha canlı tutabilir bu anlamda. Yeni projeler, sosyal görünürlük, liderlik ya da başkalarının seni fark etmesi olasılığı doğabilir. Şimdi burada senin dikkat etmen gereken şey nedir? Kimlik krizleri ya da abartılı beklentilere düşmemeye kesinlikle çok dikkat etmen lazım. Özgüvenini yükselten kibir ya da kendini olduğundan büyük görme eğilimi ortaya çıkabilir. Bu oyunlara, şeytanın <laughs> oyununa sakın gelme, kaybeden sen olursun yengeçciğim diyor sana burada gökyüzü hayatım. Şimdi İletişimine ve yakın arkadaşlarına, yakın ilişkilerine bir bakalım. Merkür ve Venüs etkileriyle duygularını paylaşma, ilişkilerde daha açık olma, sanat, yazı, yaratıcı, ifade gibi alanlarda verimli olma şansı çok fazla yükseliyor. Şimdi ifade biçiminde yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle duygusal konuları konuşurken kelimelerine, konuşmalarına çok dikkat etmen lazım. Fazla fedakarlık ya da aşırı hassasiyet seni bu ay yıpratabilir. Biraz geri dur bazı şeylerden diyor gökyüzü, tamam mı hayatım? Şimdi sağlık ve iç dünyana bakalım. Şimdi hayatım, içsel huzur, geçmiş yaraları iyileştirme, fırsatları, meditasyon, terapiler ya da ruhsal pratikler sana kesinlikle çok iyi gelecek yengeçim. Ayrıca duygusal zeka, empati yeteneğin de burada çok artacak. Bu sana gerçekten iyi gelecek, onu söyleyeyim. Şimdi geçmişten gelen duygusal yaralar burada tetiklenebilir baktığımız zaman. İşte hayal kırıklıkları yaşanabilir ayın sonlarına doğru. Öz eleştiri biraz artabilir. Kendine burada şefkatli olman gerekiyor. Bunların seni geriye düşürmesine asla izin verme yengeç. Kesinlikle destek alabilirsin bu anlamda da. Bu süreçte doğru bir zaman olacak bu anlamda. Şimdi kariyer ve dış dünya olaylarında da kim olduğunu açıkça göstermek seni öne çıkarabilir. Yani liderlik, topluluk önünde görünür olma, başkaları seni fark edebilir, yeni kapılar açılabilir. Burada da güzel şeyler var aslında. Şimdi beklentilerin çok yüksek olması aceleyle kararlar almak riski yaratabilir bu süreç. Sorumlulukları, iş yükünü doğru dengelemek burada çok önemli. Yani dengeye gel diyor gökyüzü. Her anlamda dengeye gelmen lazım. İşte yorulma, yayılma riski var diyor. Bu riskten uzaklaş yengeç diyor sana. Şimdi maddi durumuna da bakalım yavrucuğum. Jüpiter İkizler Burcu'na geçmeden önceki dönemde bazı kazanç fırsatları olabilir burada. Yani özdeğerin yükseldiğinden gelirini de etkileyebilir. Çünkü öncelikle özdeğerin yükselir, sonra gelirin dengeler. Eğer sen kendine güvenmezsen para da gelmez, arkadaş da gelmez, aşk da gelmez, hiçbir şey gelmez yengeç diyor. Öncelikle kendine güven diyor gökyüzü. Tamam mı hayatım? Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım bizim? Harcamalar, yatırım kararlarında temkinli ol diyor sana. Tamam mı? Görünen fırsatlar diyor her zaman öyle olmayabilir. Çok süslü püslü görünebilir. Gerçekçi değerlendirmesi yap diyor. Gözünü boyayan şeylerden kesinlikle uzak dur diyor. Tamam mı? Şimdi genel olarak Bu fırsatlar nasıl iyi kullanılabilir peki? Kimliğini, değerlerini yeniden tanımlama süreci bazen çok yorucu ve sarsıcı olabilir. Yani çünkü geçmişin gölgeleriyle yüzleşmek gerekebilir. Bu senin ruhuna iyi gelmeyebilir ama sonrasında bu senin için bir büyüme fırsatı olabilir. Tamam mı? Yani duygusal hassasiyetin artacağı zamanlarda da duygularını ifade etmeden önce mutlaka iki kere düşünmen gerekiyor. Gerektiğinde de sessizlik ya da geri çekilme iyidir. Eğer hani gerçekten doğru düzgün söyleyecek bir şeyin yoksa yengeç sus diyor gökyüzü. Geri çekil diyor, boş ver diyor. Onlar bilsinler diyor, bır bır kendilerini biliyor <laughs> zannetsinler diyor. Şimdi Jüpiter'de sabırsızlık aşırı iyimserlik getirebilir, tamam mı? Burada çok uyanık olman lazım. Planlarında gerçekçi olmaya çok dikkat etmen lazım. Ne istediğini biliyor olman lazım yengeç. Ne istediğini bilmiyorsan lapin gibi zıplamaman lazım bir olaya diyor. Şimdi ruhsal bakım, dinlenme. Ev ve aile ilgili alanlarda mutlaka kendine zaman ayırman gerekiyor. Aynı zamanda da enerjini dengede tutmana yardımcı olacak bu davranış tarzı. Şimdi burada hayatım mutlaka ama mutlaka enerjimizi bizim güzel, doğru kullanmamız lazım. Yani birisiyle buluşuyorsak atıyorum bakalım ya bize iyi geliyor mu? Bak ruh söylüyor aslında, biliyor musun? Bazen hani bir yere gidersin, bir arkadaşınla buluşursun. İçin sıkılır, böyle bir panik yaşarsın falan filan. O aslında bir ruhun çağrısıdır. Sana şunu söylemek ister. Ya biz buraya ait değiliz. Kalk gidelim de iki tane kitap okuyalım yani. Boş beleş vakit geçiriyoruz burada. <laughs> Falan gibi bir uyarıdır ama biz bir türlü nedense o uyarıyı dinlemeyiz yani gibi. Hayatım genel etkileri böyle kötü değil, oldukça dengeli, güzel, güzel fırsatlar barındıran bir ay. Sevgilerimi gönderiyorum bütün yengeçlere. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum sevgili yengeç.